Bursa gerçekten çok dinamik bir şehir. on yedi ilçesi, bin altmış tane mahallesi olan çok önemli bir yerleşim yeri Bursa. Güney Marmara Havzası'nın üretim üssü. Evet, Bursa bir sanayi şehri. Milli gururumuz TOGG'a ev sahipliği yapan şehir Bursa. Tabii TOGG'u üretmekle beraber de yan sanayinde ciddi bir hareketlilik var. Ama Bursa bir tekstil şehri, bir makine şehri, bir kimya üretimiyle alakalı, mobilya ile, ahşap sanayiyle alakalı da ciddi altyapısı olan bir şehir. Ama bunun yanında Bursa, kadim medeniyetimize ev sahipliği yapması hasebiyle, beş farklı medeniyete ev sahipliği yapmış olması hasebiyle de önemli bir turizm destinasyonu Bursa. yüz yirmi beş kilometre deniz sahili, yüz altmış iki kilometre göl sahiliyle de önemli bir nirengi noktası Bursa. Uludağ'ı zaten söylemeye gerek yok. Ülkemizin önemli marka değerlerinden bir tanesi. Bursa aynı zamanda bir tarım şehri. Her ne kadar sanayi ve turizm karakteristiğimiz daha ön plana çıkıyor gibi gözükse de Bursa tarımsal potansiyelini de her geçen gün artıran bir şehir. iki bin on yedi tarım ihracatımız yüz seksen dört milyon dolarken iki bin yirmi iki tarım ihracatımız beş yüz altmış dokuz milyon dolar. Muhtemelen iki bin yirmi üçte altı yüz elli yedi yüz milyon dolar civarında bir rakam olacak. Her geçen gün yükselen yapısıyla da Bursa bu manada çok önemli bir şehir. Belediye olarak da çok ciddi sosyal yardımlar yaptık. Burada esnaf odalarından temsilciler var. Gerçekten esnafa dokunan işler yaptık. Örnek olsun diye söylüyorum. Bizler dağıttığımız erzakları hiç kimseyi rencide etmeden bizatihi bakkal destek çekleriyle, ki Türkiye'de bu uygulamayı ilk yapan bizdik, halen de devam ettiriyoruz. En son elli bin sosyal destek çekimizi inşallah bu akşam sizin de katılımınızla bin beş yüz T L'lik tamamen Bursa'daki bakkallarda geçmek kaydıyla, hakeza giyim destek çekleri, kırtasiye destek çekleri de bu şekildeydi. E, ulaşımla alakalı ciddi rakam düşüşleri oldu bu geçiren süreçlerde. Ona rağmen sübvanse ettik özel halk otobüslerini ve kimsenin bir zarara uğramaması adına özel bir gayret sarf ettik. Saygıdeğer Bakanım, tarım bizim özellerimizden bir tanesi. Rakamların böyle yükselmesindeki ana nedenlerden bir tanesi fide fidan destekleriyle Yine yurt içi ve yurt dışı tanıtım fuarlarıyla bizatihi yerelde fidancıları, süs bitkicilerini desteklemek gibi projelerle batmak üzere olan süs bitkileri kooperatifimize ciddi ödemeler yapıyoruz. Evet, bu beş yıllık süreçte pandemiler, yangınlar, seller, en son o acı deprem olayı elli üç bin vatandaşımız hakkın rahmetine kavuştu. Binlerce ev yıkıldı. Ama Allah'a hamdolsun bu güçlü birlik ve beraberlikle bizatihi bölgede hizmet etmekten son derece mutluluk duyduğumuzu da ifade etmek istiyorum. Bursalı hemşehrilerime, Bursalı hayırseverlere çok teşekkür ediyorum. Hizmet etmekten onur duydum, şeref duydum. Bu kutlu şehrin bugün sizinle beraber daha da aydınlanacağını düşünüyorum. Hepinize saygılar sunuyorum. Hayırlı günler diliyorum.
Milletimizin kadim değerlerinden aldığı ilhamla bu topraklar için değer üreten kuruluşlarımızın varlığıyla ne kadar gurur duysak azdır. Bugün bu salonu dolduran sivil toplum kuruluşlarımız, medeniyet köklerimizi yaşatan, kültürümüzü ve değerler sistemimizi buluşturan bir yaklaşımla içtimai hayatımızda büyük bir boşluğu doldurmaktadır. Sivil toplum kuruluşlarımız farklı meslekler ve toplumsal dinamikler için faaliyet gösterseler de zor zamanlarda milletimizin ortak değerleri etrafında kenetlenerek tüm imkanlarıyla devletimizin yanında olduklarını her fırsatta göstermişlerdir. Bu anlamda programın Bursa'mıza ve ülkemize hayırlar getirmesini temenni ediyorum. Katılımlarından dolayı tüm konuklarımıza teşekkür ediyor. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı olarak ülkemizin dört bir yanında sivil toplum kuruluşlarımızla, esnaflarımızla ve iş insanlarımızla sürekli bir araya geliyoruz. Bu toplantılarda ülkemiz, milletimiz ve çalışma hayatımızın tüm paydaşları için daha iyi, daha fazla ne yapabiliriz ve vatandaşlarımızın refahını nasıl artırabiliriz sorularının cevabını arıyoruz. Milletimizin bizleri vazifeye layık gördüğü ilk günden bu yana Cumhurbaşkanımız, liderimiz Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın öncülüğünde yaptık, oldu anlayışıyla değil, daha iyisini nasıl yapabiliriz yaklaşımıyla çalışıyor ve milletimize hizmet ediyoruz. Biliyorsunuz iki bin yirmi üç yılı istihdam ve iş gücü verileri Mart ayında açıklanacak. Öncü göstergeler Mart ayında hem genelde hem kadınlarda hem de gençlerde iki bin iki yılından bu yana en yüksek iş gücüne katılım oranları ve istihdam oranlarının ortaya çıkacağına işaret etmektedir. Bunun yanında dokuz Şubat'ta Sayın Emine Erdoğan hanımefendinin öncülüğünde İş Pozitif Kadın İstihdam Projesi'ni bildiğiniz gibi hayata geçirdik. Bu kapsamda sunduğumuz teşvik ve desteklerle iki hafta gibi kısa bir sürede on beş binden fazla kadını İşkur aracılığıyla işe yerleştirdik.
otuz bir Mart gecesi inşallah gerçekleşecek mahalli idareler genel seçimi birçok yönüyle olduğu gibi bu yönüyle de aslında çok önem arz etmektedir. Değerli hemşehrilerim, Türkiye Yüzyılı hedefimiz doğrultusunda Cumhurbaşkanımızın katılımlarıyla Türkiye Yüzyılı için gerçek belediyecilik ana başlığı altında seçim beyannamemizi açıkladık. Bursa Büyükşehir Belediye Başkanımız Ali Nur Aktaş nasıl İnegöl'de ve Bursa'da hemşehrilerimizin teveccühünü kazandıysa inanıyorum ki otuz bir Mart'ta da yine ipi göğüsleyecektir. Bursa'mızın ihtiyaç duyduğu vizyon Ali Nur Aktaş Başkanımızda vardır. Bursa bugün altmış beş yıllık otomobil maceramızın mutlu sona ulaştığı yerli ve milli aracımız TOGG'un milletimizle buluştuğu şehir olarak adını kalkınma tarihimize altın harflerle yazdırmıştır. Fırsatlarımız ölçüsünde her zaman sizlerin ve şehirlerimizin ihtiyaçları doğrultusunda hareket ediyoruz. Bildiğiniz gibi yakın zamanda Bursalı çiftçilerimizin Ziraat Odası kayıtları ile ilgili bir sorun olduğu ve çiftçilerimizin mağduriyet yaşadıkları tarafımıza iletilmişti. Ziraat Odası başkanlarımız ve yönetimi de buradalar, bu salondalar. Özellikle Yenişehir Ziraat Odası'na bağlı yaklaşık beş bin çiftçimizin iki bin on beş sonrası sigortalılık hizmetlerinin iptal edildiğini ve bazı çiftçilerimizin emeklilik koşullarını kaybettiklerini öğrendik. Meseleyi öğrenir öğrenmez çözüm için derhal Sosyal Güvenlik Kurumu'na konu hakkında çalışma yapma, yapmaları talimatını verdim. Buradan da Bursalı çiftçi kardeşlerime müjde vermek istiyorum. Konunun çiftçilerimizin mağduriyetine sebebiyet vermemesi için iki bin on beş tarihine kadar Tarım Bağkur kapsamında hizmeti olanların sigortalıklarının bu tarihten sonra devam ettirilmesinde Tarım ve Orman İl İlçe Müdürlüğü kayıtları da esas alınacaktır. Ziraat Odası kaydı iptal edilen çiftçilerimizin kayıtlarını Tarım ve Orman Müdürlüklerine getirmeleri halinde sigortalıklarının devamını sağlayacağız. Bu yola inşallah çiftçilerimizin mağduriyetlerini de çözmüş olacağız. Hayırlı olsun demek istiyorum. Sözlerime son verirken Ali Nur Başkanımıza ve tüm ilçe adaylarımıza tekrar başarılar diliyorum.